Merhaba arkadaşlar, bugün Tütü kardeşimle boyama yapacağım.
Müberra, senin küçük kardeşin mi var?
Evet.
Nerede?
İşte
Bizimle tanıştırsana.
şurada.
Aa! Müberra'nın küçük kardeşi buradaymış. Merhaba, merhaba. Ben Müberra'nın küçük bebek kardeşiyim. Ablam bugün bana bir resim çizecek. Değil mi ablacığım?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Bebeğim burada da şekiye var.
Aa, ablacığım bana çiz bakalım. Ne çizecek bana ablam?
Tamam. Bak.
Evet abla. Aa! Bakın arkadaşlar, Müberra küçük kardeşine ne çiziyor? Sevindin mi sen? Evet, evet. <laughs> Evet Müberra. Ay Müberra, ne güzel bunlar. Aa, bunu yeni mi aldın sen?
Hı hı.
Nasıl aldın?
İşte basbayağı.
Basbayağı. Aa, bakın arkadaşlar, Müberra ne güzel bir şeyler yapmış buraya. Ne yaptın?
Duyun tekrardan sileyim.
Ama biz tam bakamadık. Evet, ben de bakamadan ablam tam sildi onu.
Tamam duyun.
Abla, abla.
Efendim.
Neden tam sildin onu sen, ben göremedim ki.
Tamam dur.
Hadi lütfen tekrardan bana çiz abla.
Tamam.
Ağlarım. <laughs> Bak abla, ağladım ben. Sev beni.
Tamam dur, yaptım.
<laughs> Ablası sev onu. Sev beni dedi sana.
Tamam tamam.
Öp onu. Ah! Ablam beni sevdi. Ablam beni sevdi. Aa! Bak Müberra yine aynısını yaptı bebecik. Evet, evet. Ablam bana aynılarını yaptı. Teşekkür ederim abla. Aa! Ne güzel. Bu işaretleri bize söyle Müberra.
City, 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 city.
Şekil.
Bu da type, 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 type. Bunun şöyle bir city, bu da city, bu da city.
O şekilin adı ne?
Şöyle.
Hayır abla. O şekil üçgen.
Bu da üç, bu da üçler, bu da üç, bu da üçler, bu da üçler, bu da, bu da.
O üçgen abla, üçgen. Hangisi üçgen Müberra?
Şunu
Ha, başka?
Bu da type, bu da type, bu da type, bu da.
Öbürü neymiş?
Bu da yuvarlak.
Hayır abla, hayır. Yine bilemedin. Onun adı daire. Benim kafam gibi daire.
Tamam bak şimdi sana ne yaptım.
Peki abla ne yapacağım bana?
Şu tayamaya sana bir titet yapacağım.
Aa, ablam bana çiçek yapacak. Hani kızım?
Yapacağım.
Aa, evet. Yapraklarını da yap. Yaprakları nerede?
Bu da.
Kız o nasıl bir çiçek? Ablam bana nasıl bir çiçek yaptı acaba? Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Müberra. Kardeşim bile anlamamış nasıl çiçek yaptığını. Ama bak yani bu yaşa rağmen Müberra 4 yaşında olmasına rağmen güzel bir çiçek yaptı arkadaşlar. Öyle değil mi Müberra? Evet arkadaşlar, şimdi ablam bana bir tane araba çizsin.
Hadi.
Ben araba istiyorum.
Tamam.
Müberra kardeşin senden ne istedi annem?
Baba nasıl yapılır?
Nasıl bir araba çizecek? Arabanın nasıl yapıldığını biliyor musun? Hiç bilmiyor mu? Aa, bak şimdi abla önce bir tane çizgi çek.
Şöyle mi?
Şöyle üstten bu tarafa doğru, bu tarafa doğru bir çizgi çek.
He.
Çek kızım. Ha, gel bu yana. Ay. O ne Müberra?
<laughs> Bildin baba.
Kızım o nasıl bir araba?
Bildin baba. Dur bir de elimi yapayım size.
Ablam araba mı çizdi? Böyle engebeli dağ yolu çizdi. Ay ben bayılıyorum, bana bir şey oldu. Müberra kardeşin bayıldı.
Tamam dur şimdi. Tabii yapacağız.
Ne yapacak Kadir?
Bebeğim bana bak. Şimdi bana bak. Elime bak.
Bakıyorum abla. Ay bu kim? Bu kim? Bu kim ya? Yoksa bu benim babam mı? Baba.
Evet, ben senin babanım.
Oğlum.
Ay bu benim babam mı? Babacığım.
Oğlum.
Babacığım. Ben de yıllardır seni arıyorum babacığım. Neredeydin sen?
Ne yapacak?
Ay babacığım. Görmeyeli çok değişmişsin baba. Seni çok özlemiştim. Lütfen bana sarıl. Babacığım, babacığım, babacığım.
Bu da kim?
Kız bu da kim?
Bu da kim Müberra?
Ben senin annenim.
O nasıl anne o? Döndür bakalım bize. Anneyi görelim.
Bakın. Ben şimdi size araba çizeyim.
Aa, anne çok tatlı ama. Ay Kadircan getir bakalım babasını.
Müberra.
Yan yana.
Müberra.
Müberra gel sen de.
Müberra size araba çizemedi değil mi?
Ay çok tatlıyız biz.
Sen iki.
Bakın arkadaşlar.